Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Bugün sizlerle Sakarya Erenler'de bulunan Eren Babalar Türbesi'nin haziresindeki bir mezar taşının kitabesini okuyacağız. Buyurun başlayalım. Hüvel Baki Şamanlı Hacı Muhammed Hilmi Efendi ruhuna Fatiha. Vefat tarihi de hicri olarak 9 Ramazan sene 1341. Rumi olarak vefat tarihi de 19 Şubat sene 1329. Tekrar baştan okuyacak olursak Hüvel Baki Şamanlı Hacı Muhammed Hilmi Efendi ruhuna Fatiha. 9 Ramazan sene 1341. Rumi olarak da 19 Şubat sene 1329.